Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz dördüncü sınıf kare ve dikdörtgenin çevre uzunluklarını bulma. Bu dersin sonunda kare ve dikdörtgenin çevre uzunluklarını hep birlikte bulmuş olacağız. Bunu bulduktan sonra bir sonraki videoda da bununla ilgili problemler çözüp konuyu çok iyi bir şekilde anlamış olacağız. Öncelikle bir kenarı verilen karenin çevresini nasıl bulacağımızı hep birlikte öğrenelim. Bakın, karenin çevre uzunluğu bir kenar uzunluğunun dört katıdır. Çevre uzunluğunu bulurken çevre uzunluğu eşittir dört çarpı bir kenar uzunluğu. Bu ne demektir? Biz neden dört ile çarpıyoruz? Çünkü karenin bütün kenarları eşitti. Biz bunu daha önceki derslerimizde öğrenmiştik. O yüzden dört ile çarpıyoruz. Evet, burada bir tane karemiz var. Bu karenin bakalım bir tane kenarının uzunluğu üç birim. O zaman ne yapacağım? Çevre uzunluğu eşittir dört çarpı üç birim. Bakın bir tanesini alacağım. Kenar uzunluğunu yani üç birimi aldım. Buraya koydum. O zaman ne diyeceğim? dört kere üç on iki şeklinde söyleyeceğim. Bu işlemi formül şeklinde yazmak gerekirse bakın Ç çevre demektir zaten, eşittir yine dört çarpı üç, dört kere üç on iki şeklinde yazabiliriz. Başka bir örneğe bakalım. Bakın yine çevre uzunluğu dört çarpı bir kenar uzunluğu şeklinde ifade ediliyordu. Şimdi burada bir örnek yapalım yine. Bakın bir tane çizdim kare ve bunun bir tane kenarının uzunluğu iki birim. Şimdi bunu yaparken nasıl yapacağım? Hep birlikte bakalım. Evet, burada çevre uzunluğu eşittir dört çarpı bir kenar uzunluğu demiştik. Bir kenar uzunluğumuz neydi? iki birimdi. O zaman ne yapacağız? iki ile çarpacağız. dört kere iki sekiz şeklinde söyleriz. Yine bunu formülle göstermek gerekirse çevre uzunluğu ne demekti? Ç büyük Ç ile gösteriyorduk. dört çarpı iki, evet dört kere iki sekiz şeklinde söyleyebiliriz. Yine başka bir örnek, yine aynı şekilde formülümüzü öğrendiniz. Çevre uzunluğu eşittir dört çarpı bir kenar uzunluğuydu. Yine bir tane örnek yapalım. Bakın burada bir tane kare var. Bu karemiz biraz daha büyük. Bir kenarının uzunluğu on birim. O zaman ne yapacağız? Tabii ki çevre uzunluğu eşittir dört çarpı bir kenar uzunluğuydu. Formülümüz böyleydi. O zaman bir kenar uzunluğumuz on birim olduğuna göre dört çarpı on, dört kere on, kırk şeklinde söyleyeceğiz. Bunu formülle göstermemiz gerekirse de büyük Ç yani çevre eşittir dört çarpı on, o da eşittir dört kere on, kırk şeklinde söyleyeceğiz. Tabii ki burada kısa yoldan çarpma da kullanabilirsiniz. Sıfırı silip dört kere bir dört, sonra da sildiğiniz sıfırı sona koyabilirsiniz. Şimdi bunun tam tersi bir işlem yapalım. Çevresi verilen bir karenin kenarını bulalım. Yani nasıl yapacağız? Az önce çarpma yapmıştık. Biz şunu öğrenmiştik aslında dört işlemde. Çarpmanın tersi neydi? Bölmeydi. O zaman buradaki yapacağımız işlemde bölme işlemi olmalı. Karenin çevre uzunluğu bir kenar uzunluğunun dört katıdır. Yani bir kenar uzunluğunu bulmak için bir kenar uzunluğu eşittir çevre uzunluğu bölü dört şeklinde yapabiliriz. Hemen bir örnek yapalım. Karenin çevresi on altı birimdir. Bir kenar uzunluğunu birlikte bulalım. O zaman nasıl bulacağız? Bakın, bir kenar uzunluğu eşittir çevre uzunluğu nedir? on altı birimdir. Evet, bölü dört demeliyiz. on altı bölü dört, o da ne yapar? dört yapar ve bütün kenarların uzunluğu da aynı şekilde dört olur. Yani yine bunu toplarsak on altıyı bulmuş oluruz. Sağlamasını yapalım. Bakın çevre eşittir dört çarpı dört, yani bir kenar uzunluğuyla çarparsak dört kere dört on altı ve bunu bu şekilde bulmuş olduk. Evet, bir kenarı verilen dikdörtgenin çevresini bulma nasıl bulacağız? Burada tabii ki bir kenarı verilmez, kısa ve uzun kenarları verilir. Dikdörtgenin, o şekilde söyleyeyim ben size. Burada önemli nokta şu: dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulurken biz birer uzun ve kısa kenar uzunluğunun toplamının iki katını buluruz. Hemen bir tane işlem yapalım. Bakın, uzun kenar on iki santimetre ve kısa kenar altı santimetredir. O zaman ne yapacağım? Bakın yukarıda yazan neydi? Birer uzun ve kısa kenarın uzunluğunun toplamının iki katı demişti. O zaman ben ilk işlem olarak çevre eşittir uzun kenar artı kısa kenar çarpı iki diyebilir miyim? Evet, tabii ki söyleyebilirim. O zaman çevre eşittir uzun kenar on iki artı kısa kenar altı santimetreydi. Çarpı iki. Yine çevre eşittir on iki ile altıyı topladım. on sekiz eder. on sekizde de ikiyi çarparsam evet, çevre eşittir otuz altı santimetre şeklinde bulmuş olurum. Yine bir başka işlem yapalım. Bakın bir tane dikdörtgenimiz var. Yine sekiz metre ve üç metre şeklinde söylüyoruz. Yapacağımız işlem belliydi. Çevre eşittir uzun kenar artı kısa kenar çarpı iki idi. Evet, çevre eşittir uzun kenar sekiz metre artı kısa kenar üç metre çarpı iki. Çevre eşittir sekiz artı üç on bir, o da çarpı iki. Çevre eşittir yirmi iki metre şeklinde bulmuş oluruz. Farklı geometrik şekillerin çevre uzunlukları eşit olabilir. Bakın mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Evet bakalım dört çarpı beş eşittir dört kere beş yirmi birim şeklinde de yapabiliriz. Yana geçelim, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Burada da yine dört artı altı eşittir on. Sonra da iki çarpı on eşittir yirmi şeklinde bulabiliriz. Burada fark ettiyseniz iki şekil birbirinden farklı. Birisi kare, birisi dikdörtgen ama çevreleri yirmi birim olabilir mi? Tabii ki olabilir. Evet, yine size farklı geometrik şekiller verdik. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Yani üçgenin çevresi on beş birimdir. Bu şeklimizin bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Bunun çevresi de çevre eşittir on beş birimdir. Diğer şeklimize bakalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Yani burada da yine çevre eşittir on beş birim şeklinde söyleyebiliriz. Evet, buradaki şeklin çevresinin kaç birim olduğunu bulalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Yani çevre eşittir on iki birim şeklinde söyleyebiliriz. Evet, buradaki şeklin çevresini bulalım yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Çevre eşittir yirmi birim şeklinde söyleriz. Bu videomuz burada sona erdi. Bir sonraki video anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.